Merhaba sayın seyirciler. Ee, altta gördüğünüz e, beğen butonundan videoyu beğenebilirsiniz. Videomuz başlamak üzeredir. Lütfen tam ekrana geçin ve videomuzun tadını çıkarın.
O oyun başlamış lan.
Aynen başladı arkadaşım. Ay yanlış şey giydim.
Aa, Flash skinli adam çok hoşuma gitti.
O ters flash.
Ters flash işte. O da Flash işte.
Çap.
Oğlum Halitlerin kanalı çok şey, konuşmayalım oldu.
O flash değil, kendini flash zannediyorsun. Sen cahil cahil.
Lan bana ver onları.
Cahil cühela. Salak aşağı düştü.
Ne yaptım lan? Oğlum çok dandik oynadım. He, neyse ben oynamamışım.
Adam yok çom. Has has.
Abi ben uzaklaştım.
Aa, adam öldürüyor.
Abi ölme ölme.
Abi adamın kılıcı var. Ben ne yapabilirim?
<laughs> Ya.
<laughs> Tamam tamam hayattayım.
Oh güzel.
Hello. Gel.
Ne yapacaktım ben ha?
Aa salak yanıyor. O da ölecek. Aa öldüm. Ama adam da ölecek.
Teşekkür ederim. Yardım et bana.
Adam da ölecek. Aa ölmedi ya.
Aa, bana yardım et.
<laughs>
Neredeyim de? Ay, beni bul. Ya bana chestleri söyle.
Extreme Boss, TwoBrosGaming. O hep ölüyorum var ya.
Ya ulan Özgür oğlum ben nasıl ölmüyorum o zaman?
Oğlum yukarı çık. Sola gel. Sola gel.
Aa chest buldum burada.
Onun, o ağacın altında da bir tane chest.
Onu hiç kimse almamıştı. Oha! Abi şuraya bak.
Ne?
Gördün mü?
Çıkan itemleri göstersene.
Oha! Abi bir dakika.
Çıkan itemleri yere at.
One minute. Güzel itemler çıktı. Abi boş ver çıkan itemleri sen.
Yere.
Oltayı aldım.
Efe onun aşağısında bir tane daha chest.
Adam geliyor mu sen ona bak.
Adam yok. Efe.
Ha,
Sola dön ilerle.
bir dakika. Tamam. Burayı mı diyorsun?
Arka, ter, tam ters tarafa.
Ağacın etrafında dolaş sen. üç yüz altmış derece dön ağacın etrafında.
Ha bak orada chest var.
Bir dakika bakacağım.
Aşağı in şimdi.
Aşağı aşağı
Aşağı in.
Ha tamam.
aşağı in. Oğlum ne özürlü bir çocuksun.
Oh yayım da çıktı.
Şimdi o tepeye çık, o tepeye çık. Bir tane de chest. Abi o tepede bir tane seni rahat rahat kesebileceğin bir adam var. Buğra Aga.
Tepede mi? İtemi var mı? İyi itemleri var mı?
Abi şöyle tarif edeyim. Tahta kılıç.
Özür bak şeyde bir tane daha ay şey chest var.
Bir dakika. Tahta kılıç, altın chestplate, altın ayakkabılık.
Tamam.
Özür sen Efe in.
Alırım. Ha, iş.
O tepenin üstünde.
Ah güzel.
Efe.
Oha şey abi crafting table yapıp
Efe her ağacın altında bir tane item var.
Adam al.
abi şey yapacağım.
Ney?
Demir kılıç da crafting table nerede? Ortadan mı?
Ortaya git. Ortada adam varsa söylerim ben sana.
Özür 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 dur Özür.
Orta neredeydi ki? Heh, tam oradaydı.
Buralarda bir sürü chest var. Burada chest
Ağaçların falan orada chestler var.
Bir dakika dur bak.
Ama adam aldı onları.
Bir sürü hayır abi almamış.
Efe şimdi
Ben aldım.
bak şuralarda var. İlerle ilerle sen.
Tepelerde falan her ağacın altında bir şey var.
Şimdi aşağı in. Efe ilerle. İlerle ilerle ilerle.
Tepenin altında bir tane var.
Hayır bak ada şu an içeride.
Aha adam var. Ay değilmiş.
Adam içeride değil dışarıda Efe.
Aha.
Salak niye içeri?
An
Adam orada.
Bak görmedi salak.
kaç lan? Bir dakika bir dakika abi.
O sar...
Alacağım bir dakika.
O değil de adam seni...
Nerede? Nerede? Aşağı indi değil mi o?
Evet. Orada.
Ha aşağıda bir chest var ya.
Ha, alacağım abi onu.
Okla vur.
One minute, one minute. Geliyorum, geliyorum. Ya oğlum.
Dürüm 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 düm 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 dürüm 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 düm düm düm.
An.
Şenay diye bir adam var. Hacker falan diyorlar ona. Oha adam yoldaşını kesti.
Neden?
Bak bak bak. Çık çık çık.
Aa öldü.
Ha, güzel aldın be, helal.
Efe yerin içine giriyor.
Bir dakika abi şu itemleri bir ayıklayayım.
Efe şimdi önünde bir ağaç var ya.
Bir dakika abi.
Dur dur dur.
Önündeki ağacın orada bir tane chest var.
Ah tahta kılıç iyi oldu.
Oğlum ortaya, ben ortaya bakacağım adam var mı diye.
Dur bir dakika dur.
Pantolon yok. Aa, var tamam.
<coughs>
Ortaya mı bakıyorsun sen?
Ha, hayır Efe Efe. Şu önünde bir ağaç var ya devasa.
Ha nerede?
Hayır bak.
Arkanda.
Ha gördüm gördüm. Evet.
Ona doğru git. Onun altına var.
İlerle ona doğru.
O değil o değil.
Arkandaki ağaç.
Oğlum baktım onunla gerek yok bana. Baktım ben ona.
Bak onun ilerisinde
Aa ortada adam mı var?
Bir dakika ortaya bakacağım. Sen saklan orada.
Dın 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 dın.
Bir dakika.
ortada
Bak abi hadi çabuk.
yok yok adam falan.
Git git, adam olursa söylerim ben sana.
Dikkat et ha.
Koş koş git.
Her yerde chest.
Allahu Akbar.
Oğlum dondun.
Dondun mu?
Evet.
Çok lag var.
Şenay.
Heh tamam. An. Oğlum acayip lan. Nerede şey? Stick nerede?
Stick. Abi şaka yapıyorsun.
Dur dur vardı.
Şaka yapıyorsun.
Ya var etrafta bir sürü şey chest.
Evet.
Oradan buluruz.
Oğlum Steam vardı lan bu. Ne oluyor ya? Uf.
Efe arkanda bir tane bina var camlı mamlı.
Evet.
Oraya gir abi, orada çok chest var.
Şuraya mı diyorsun?
Nereye?
Ay yok camlı değil lan burası.
Camlı camlı.
Abi
Dur olduğun yerde dur. Soluna bak. Soluna.
burası.
Bir solda.
Soluna bir sol daha.
<laughs> Tamam.
Orası. Keşke chestlerin içine bakabilsem. Blokların içinden geçeyim.
Of abi Steam vardı ya benim.
Dikkat et.
Aha, aha, adam var altta.
Aa orada bir adam.
Geliyor.
Altta adam var. Abi çok güzel kesersin. Çok güzel keser. Ama inme oraya.
Geber lan geber geber.
Tuzak orası.
Oğlum Lan geber ha?
Oğlum tuzak doğrusu ya.
Nasıl tuzak abi?
Tuzak doğrusu.
Nereden biliyorsun?
Bak. Oğlum.
Aa stick. Oh.
Oğlum çıkamayacak.
Efe.
<laughs> Salak.
<laughs>
Çıkamayacaksın oradan.
Ne ne?
Tuzak orası.
Oğlum bir dakika lan. Lan!
Ya oğlum ya.
<laughs> Aa dur, deathmatch'i bekleyeyim. Aa, deathmatch başlıyor zaten şimdi.
Tamam sen kesince başladı ya. Oğlum ya.
İyi bari.
Ulan Efe. Oha.
Ben abi bak akıllıca şeyler yapacağım.
Kaç kaç, hiç dalaşma.
Arkadan dalacağım.
Bak şurada bir mal var, onu kes.
Tubroski arkanda adam var. Ben laktan hiç.
Gel sen de gel sen de gel. Amına koydum. Amına. Gel gel lan gel.
Uh! Abi kaç. Yemek ye dal.
Ok atıyor.
One minute. E altın elmam yok.
Altın elma olması lazım.
Geliyor mu?
Geliyor.
Lan oklayacağım şu sana.
Aa, adamın demir kılıcı var şeyde.
Ok atıyor.
Tam önündeki itemlarda.
Bir dakika itemları kontrol edeyim. Demir kılıç var bir tane de. Abi geliyor adam.
Oha alamam lan.
Alırsan hadi helal.
Oğlum.
Öldür şu salağı da ölmeyecek.
Şu yok yok o A F K.
A F K.
Lan. Oha oğlum nereden vurdu bu bu kadar?
Yok yok laktan da öyle oluyor.
Aşağı atla.
Abi Ender Pearl atıyor sana.
Efe.
Atmasın.
<coughs> Efe adam şey fuck atmaya çalışıyor.
Lan öldüm ya.
Efe var ya bak, sen kaçarken ortadan gitti, arkandan vurdu sana.
Ya
Of ya abi alacaktım ne güzel.
neyse güzel video oldu.
Aynen. Bu videonun da burada sonuna geldik.
Hiç.
Biraz heyecanlandım, onun için alamadım galiba.
Ben zaten heyecana gerek kalmadı benim.
<laughs> Evet arkadaşlar, iyi günler.